Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Among Us ekibi on ikinci bölümünü çekiyoruz. on bir oldu. on üçteyiz. on üçteyiz. Uzun zamandır Among Us ekibi videosu çekmiyordum. Geri zekalı. Chica geliyor. Bunlar bir Chica'yı öldürsün. Ha, Chica, Chica ezik ya. Ezik yani Chica. Ezik. O kadar da ezik değil. Heh, bacak kalmıyor. Zıplayarak gidiyor. Biraz da zeki yani. Gerizekalılara bak. Hemen öldü. Kolay. Evet. Lan bu tavşan değil mi? Arkadaşlar. Lan. Lan adamları sattım lan. Mavi. Ay, yeşil de benim favori karakterim ama. Yeşil de benim favori karakterim arkadaşlar. Favori karakterim yeşil. Binde bin yeşil. Bak lan. Bak. Aha. İyi çıkar. Ben gözükmüyorum kamerada. Tamam, bu iş bitti. Bekle arkadaşlar. Peçete bakalım. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam edelim. Lan atma o bıçakları. Tamam. İş bitti. İş bitti. Bitti iş bitti. Gerizekalı. Salak. Lan Freddy mi yenecek bunu? Genelde şey oluyor diyorlar. Yani, genelde şey oluyormuş. Yer az can, çok az canları kaldığında, çok yarım canları, az canları kaldığında kırmızı gelip onu öldürüyormuş. Ve karşımıza kolay karakter çıkıyor.
Kırmızı yani bize salak, salak olduğu için bizi kurtarıyor. Salak bunlar. Böyle bir salak işte abi bunlar. Bu kırmızı böyle bir salak abi. Bay bay. Burada videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atıp kanalıma like atıp abone olup zil tuşlarını açın. Hadi bay bay. Bay bay. Bay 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 bay.